Ekolojik Evim Sesli Makale'ye hoş geldiniz. Bugün, 14 Mart 2025 tarihinde Ekolojik Evim.org sitesinde yayınlanan Kediniz Neden Sizi Israrla Yalıyor? İşte bu sevimli davranışın 5 gizli anlamı başlıklı makaleyi sesli olarak okuyacağım. Kediler, karmaşık ve oldukça ilginç davranışlara sahip olan sevimli dostlarımızdır. Onlarla bir arada yaşayan herkes, bazen bu sevimli dostlarımızın davranışlarını anlamakta oldukça zorlanabilir. Özellikle de kedinizin sizi hiç beklemediğiniz bir anda yalamaya başlaması, kafanızı karıştırıcı bir durum olabilir. Peki bu sevgi dolu davranışın altında yatan asıl nedenler neler? Kediniz sizi temizlemeye mi çalışıyor, size olan sevgisini mi göstermeye çalışıyor, yoksa bu davranışının başka bir anlamı mı var? Gelin şimdi, kedinizin sizi neden yaladığını açıklayan en önemli 5 nedeni birlikte inceleyelim. Kediler, temizlik konusunda oldukça titiz hayvanlar olarak bilinir ve bu temel alışkanlıklarını sahipleriyle de paylaşmak isteyebilirler. Eğer kediniz sizi yalıyorsa, bu onun size güvendiğini ve sizinle arasında sağlam bir bağ kurduğunu göstermesinin en doğal yollarından biridir. Kediler, allogromi olarak da bilinen ortak bakım davranışı sergileyerek birbirlerine olan derin sevgilerini ve bağlılıklarını gösterirler. Sizi yalayarak, kediniz sizi adeta kendi ailesinin önemli bir parçası olarak kabul ettiğini ve sizinle daha da yakınlaşmak istediğini ifade eder. Bu davranış, kedinizin size olan sevgisini ve şefkatini göstermesinin en içten ve en sıcak yoludur. Kedilerde aşırı yalama, bazen altta yatan ve dışarıdan fark edilmesi zor olan bir kaygı veya stresin işareti olabilir. Evde aniden yeni bir hayvanın gelmesi, taşınma, gürültülü bir ortam veya sahibinden kısa süreliğine ayrılma gibi stres faktörleri, kedinizin normalden çok daha fazla yalama davranışında bulunmasına neden olabilir. Eğer kediniz normalde sizi çok fazla yalamayan biri ise ve son zamanlarda bu davranışı sıklaştırdıysa, mutlaka veterinerinize danışmanız büyük önem taşıyor. Aşırı yalama davranışı, aynı zamanda alerjik bir reaksiyon, cilt enfeksiyonu veya kronik ağrı gibi çeşitli tıbbi sorunların da bir belirtisi olabilir. Kedinizin sizi yalamasının bir diğer nedeni de cildinizin veya saçınızın tadını gerçekten ilginç bulması olabilir. Ter, kullandığınız losyonlar, kremler veya diğer cilt bakım ürünleri, kedinizin ilgisini çekebilir ve sizi yalamasına neden olabilir. Özellikle egzersiz yaptıktan sonra terlediğinizde cildinizde oluşan o tuzlu tat, kediniz için oldukça çekici gelebilir. Bu gibi durumlarda, kedinizin sağlığı için zararlı olabilecek maddeleri yutmasını engellemek adına daha dikkatli olmanız oldukça önemlidir. Kediler, yalayarak sevgi gösterme gibi güçlü bir içgüdüye sahiptirler. Özellikle yavruyken annelerinden erken ayrılan kedilerde bu davranış çok daha sık görülebilir. Çünkü annesi tarafından sürekli yalanarak büyütülen bir kedi, bu davranışı büyük bir güven, derin şefkat ve rahatlama ile ilişkilendirir. Sizi yalayarak, kediniz size kendini güvende ve huzurlu hissettiğini, sizinle arasında çok özel ve güçlü bir bağ olduğunu ifade eder.
Kediler, kokuları kullanarak çevrelerini ve diğer canlıları kolaylıkla tanırlar. Sizi yalamak, kedinizin sizi adeta kendine ait olarak işaretlemesinin doğal bir yoludur. Kediler, vücutlarında bulunan özel koku bezleri aracılığıyla feromon adı verilen kimyasal sinyaller salgılarlar. Sizi yalayarak, bu özel feromonları üzerinize bırakır ve diğer kedilere veya diğer hayvanlara bu insan tamamen benim mesajını verir. Bu davranış, kedinizin sizi sahiplendiğini ve sizinle oldukça güçlü bir bağ kurduğunu gösterir. Sonuç olarak, kedinizin sizi neden yaladığını anlamak, onunla çok daha iyi bir iletişim kurmanıza ve ihtiyaçlarını çok daha iyi anlamanıza yardımcı olur. Kedinizin normal davranışlarıyla tam olarak uyuşmayan bir durum fark ederseniz veya aşırı yalama gibi önemli sorunlar yaşıyorsanız, mutlaka veterinerinize danışmanız gerekiyor. Unutmayın, kedinizin sergilediği her davranış, size anlatmak istediği karmaşık bir hikayenin yalnızca bir parçasıdır. Makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve daha fazla kişinin keşfetmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.